Kendine iyilik yap diye bir kitabınız var.
Evet.
Kendine iyilik yap cümlesinden yola çıkarak, yani kendinize bir iyilik yapın, şunu yapın, o iyilik ne olurdu?
Demek ne demek?
Bir tane bir şey istiyorum.
Çok net. Tövbe edin. Neden biliyor musunuz? Zaman çok az ya. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz.
Evet.
50 bin kişi ölmüş. Şehit olmuş. Neyin garantisi var?
Aa.
Peki onlar hep şehit oldu biliyor musunuz? Kalplerinde iman varsa. Neden? Allah onların yaşamış oldukları eziyeti günahlarına kefaret olarak inşallah kabul etmiştir.
İnşallah.
Tövbe etmek ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Tövbe ettim demek ne demek biliyor musun? Ben pişman oldum ya Rabbi. Bir daha dönmeyeceğim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Hadi buluğumdan bu aniyeye, bu saniyeye, bu dakikaya gelinceye kadar. Elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan ve sair azayı cevarihlerimden, amdan ve sehven her ne türlü menbiya bende sadır ve vaki olduysa. Ben onların cümlesine tövbe ettim, rücu ettim, nadim oldum, pişman oldum. Bir daha işlememesine ve işletmemesine azmu, cezmu kasteyledim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bu tövbe devam ediyor da burada keseyim. Büyük tövbe duası diye ta 11 yaşında ezberlediğim bir tövbe duasıdır bu. Tövbe etsinler ya. İnsanlardan ilk istediğim şey dönsünler. Çünkü tövbe bir karar vermektir. Ben onu bırakıyorum.
Bırakıyorum.
Hele bu nasuh tövbesi ise. Nasuh tövbesi nedir biliyorsunuz?
Bilmiyorum.
Bir daha kesinlikle dönülmemek üzere yapılan tövbe.
Ha, nasuh.
Nasuh tövbesi. Çok önemli. Örnek vereyim. Eşine zulmettin yıllarca.
Evet.
Dedin ki ya ben hata ettim, zulmetmek istemiyorum artık. Bıraktın, bir daha yapmadın. Müthiş. Hepsini siliyor Allah.
Nasuh tövbe.
İşte içki içtin, kumar oynadın, ahlaksızlık yaptın, şunu yaptın, bunu yaptın, insanları dolandırdın, üçkağıtçılık yaptın. Nasuh tövbesi yaptın. Allah kabul ediyor. Çok önemli bir şey bu. O yüzden tövbe en önemli şey.
Tövbe. Kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız dönün tövbe edin dedi hocam.
Çünkü neden biliyor musunuz? 100 tane adamı öldürmüş bir adamın hikayesi var. Adam 100 tane, 99'unu öldürmüş. Hristiyana gidiyor, benim kurtuluşum var mı? Yok diyor, onu da öldürüyor. İşte öbürüne gidiyor, onu da öldürüyor. En son Müslümana gidiyor, benim diyor kurtuluş hakkım var mı diyor. Var diyor, falan şehirde diyor bir tane adam var, onun yanına git. O sana kurtuluşu gösterecek diyor. Tövbe edersen kurtulursun diyor. Tam yarı yoldayken Ölüyor.
Ölüyor
Azap melekleriyle rahmet melekleri geliyor. O benim, o benim derken Yüce Allah tarafından işte ne tarafa yakınsa o tarafa ve bir rivayete göre de Allah o tarafa yakınlaştırdı diyorlar.
derken
O tarafa yakın ve cennete gidiyor.
söylenir. Ya.
Şimdi tövbe işte böyle bir şey. Bütün her şeyi sıfırlar.
Son nefese kadar değil mi hocam? Hiçbir şey belli olmaz.
Tabii, tabii son ana kadar.
Son ana kadar.
Ne kadar günah işlesen de. Mevlana ne diyor? 1000 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel.
Yine gel.
Yani yine gel demek yani tövbe 1000 kere tövbeni boz gel değil. 1000 kere tövbeni bozmuş olsan iradenin dışında gerçekleşen hadiselerle ilgili diyor. İkide bir ben tövbemi bozdum geldim, ben tövbemi bozdum geldim. Çocuk oyuncağı değil bu yani.
Tabii.
Allah onu bilir, o samimiyet.
Onda kefareti olur çünkü.
Evet.
Mutlaka.